fiveseven modeli bu tabancamız. Ben de ilk defa görüyorum. Yine permiyle bir abimiz getirttirmiş. Ee, sizlerle de paylaşmak istedik. Bu silah F N fiveseven var. Türkiye'de tanındı ve birçok silah sever de yakından o modeli biliyor, tanıyor ama Ruger'in beş nokta yedisini ilk defa görüyoruz. Ben de ilk defa gördüm. Sizlerle de her açıdan paylaşacağız. Bazı özelliklerini inceleyeceğiz. Bir de nasıl sökülüp takıldığını tüm modellerde olduğu gibi bunda da sizlerle paylaşacağız. Şöyle kutuyu kaldıralım kenara. Sadece tabancayı görelim. Tabancalarımızı tanıtırken zaten mermiyle bir araya getirmiyoruz. Mermisi yok. Şarjörünü çıkartıyoruz. Yurt dışından e, permiyle getirilirken çapı yazıyor. Bunlar orijinalde yirmi mermi kapasiteli. Ama ülkemize gelirken on mermi kapasitesiyle geliyor. Çünkü bizim e, ülkemizdeki şarjör kapasite sınırı on dokuza yükseltildi. Eskiden on beşti. on beş artı bir olarak şarjörler kullanılıyordu. Şu anda on dokuz oldu. Ama bunun şarjörü yirmili. Onun için onlu şarjörlerle geliyor. Ee, silahın her açıdan sizlerle bir görüntüsünü paylaşalım. Bu F N five seven'a göre biraz daha ince bir silah. Aslında tarz olarak beğendim. Farklı bir şey. Emniyet sistemi mevcut. Farklı olarak da biraz daha ince geldi bana F N five seven'a göre. Sizlerle beraber nasıl sökülüp takıldığına da bakalım. Tüm modellerde oluyor. Bu vesileyle de içindeki mekanizma sistemini veya arkada herhangi bir yer görünmüyor ama tabancanın horozu var. Tetik hassasiyeti de çok güzel. Söktüğümüz zaman horozunu tekrar görürüz içinde. Tabancamızı yine e, nasıl söküyoruz dersek, sökülmesi üst kızağı geriye doğru çekiyoruz. Geride üst kapak düşürme mandalıyla kilitledikten sonra sökme mandalı burada. Ancak sökme mandalını direkt zorlamamanız gerekiyor. Şuradan şarjörden yardım alabiliriz. Bu şu pimi biraz dışarıya itmek gerekiyor. Dışarıya çıktıktan sonra bu mandalı çevireceğiz. Eğer bunu dışarıya itmeden çevirirseniz dönmez. Bu sefer de silahı çizebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu mandalı indirdikten sonra üst kapak düşürme mandalını da aşağı doğru indirip biraz silahı üst kızağını ileriye doğru itiyoruz. Sonra yukarıya kaldırdığımızda sökülüyor. Alt gövdesi polimer gövde.
Yine bu tabancanın. İrca milini yerinden çıkarıyoruz. F N'de biliyorsunuz bu yay namlunun üzerindeydi. Ama bu yine klasik silahların sisteminde yapılmış. Namlu ve namlunun altındaki kilide irca mili ve yayı takılıyor. Mermisinin çapı beş nokta yedi milimetre, beş nokta yedi çarpı yirmi sekiz milimetre. Biz F N silahlarından tanıyoruz. Namlusu bana biraz garip geldi. Namlunun üst kızağa oturduğu bir yatak yok gibi. Yani tamamen merminin etrafını yatak yapmışlar. Bu da bana biraz garip geldi. Yani bizim incelediğimiz silahların namlularını şu şekilde göstereyim. Taktığımızda şu e, karşıya, yani iğnenin geldiği yere aslında oturan bir e, zemini var. Bunda o yok gibi. Ama farklı bir sistem tabii. Tırnak da direkt o namlunun içindeki oval kısma gelmiş. Tabii bunlar biraz teknik detaylar. Silah çalışır mı? Çalışır. Mermiyi koyarsınız, atarsınız. Ee, birçok kullanıcı da bu açıdan bakıyor ama hani yapısı itibarıyla bana biraz farklı geldi. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar tabancamızı takacak olursak derken sökmüşken de aslında iç yapısını burayı da görmemiz lazım tabii. Tabancanın bir horozu var arkadaşlar. Horozu burada. Ee, üst kızak takılıyken görünmüyor. Aslında arkadan görünüyor. İçinde çalışıyor horoz. Ama dışarıda bir horoz sistemi yok. Şu şekilde tekrar kuruyoruz. Bastığımızda düşüyor. Yani bildiğimiz normal tabancaların horozu gibi bir horoz sistemi var. Gizli horoz sistemi yok. Ve bakıyoruz. Ee, tek bacaktan horoza bağlı tetik sistemi ama tetik ağırlığı da e, çok yüksek değil. Bunun bu tabancayla da güzel atışlar yapılır diye düşünüyorum. Ama şu anda atış yapma imkanımız yok. Tabancamızı tekrar takalım. Namluyu yine diğer tabanca modellerindeki gibi yerine takıyoruz. İrca milini yerine oturtuyoruz yayıyla beraber şu şekilde. E, silahın takılması da sökülmesinin tam tersi. Hafif ileriye iterek yukarıya kaldırmıştık. Şurada da bu kilit şurada bir e, kanala geliyor. Şuraya az ileriden yerine oturtuyoruz. Namlu tam yerinde olmadığı için olmadı. Şurayı düzeltelim. Şu şekilde.
Sizlerle beraber biz de ilk defa uyguluyoruz. Bakalım. Bir de tabancayı hiçbir şekilde zorlamayın arkadaşlar söküp takarken. Ee, böyle olması da bizim onu anlatmamıza vesile oldu. Tabancalar sökülüp takılırken yerine oturmazsa zorlamayla geçmez. Zaten yerini bulduysa çok rahat bir şekilde tık diye oturacaktır. Siz de hafif geriye doğru ittiğinizde tekrar rahat bir hareket sağlanır. Eğer gitmiyorsa siz zorlamayla onu takmaya çalışmayın. Sıkıştırarak bir parçasını e, yamultursunuz, bozarsınız. Onun için o zorlamaları yapmayın. E, şu mandalda önemliydi. Tekrar üst kızak geriye de takılıyken bunu tekrar çeviriyoruz. Yani kapatıyoruz. Ondan sonra iterek yerine oturtuyoruz. Tabancamız takılmış oldu. Ve bu şekilde kullanıma hazır. Horozunu görmenizi istiyorum. İçeride çalışıyor ama dışarıda görünmüyor. Ekranda tam görünüyor mu bilmiyorum ama horoz normal şartlarda görünüyor. Tetik hassasiyeti de gayet iyi. Yani burada tetik ağırlığını ölçeceğimiz aletimiz olmadığı için ölçemiyoruz ama tabancamızın şarjör içinde ağırlığını sizlerle beraber bir ölçelim. Bir altı gram şu anda zeminden dolayı fazlalık var. Ama şarjör içindeyken altı yüz yirmi yedi gram, altı yüz yirmi sekiz gram görünüyor. Yani altı yüz yirmi gram ağırlığa sahip. Sanırım F N'den biraz daha hafif. Ruger beş yedi modelini de siz değerli takipçilerimizle bir paylaşmış olduk. Emniyet sistemi var. F N'de bu da yok. Hem de çift taraflı olarak kullanılabiliyor. Sağdan ve soldan. Tipi ve tarzı olarak da biraz daha bana ince geldi. Biraz daha estetik. Tabi zevk meselesi. Sizce bu mu F N mi derseniz e, onu da yorumlarda sizlerden görelim. Tabi bu zevk meselesi. Kim hangi modeli tercih ederse ona da saygımız var. Ama ikisi de gerçekten kendine göre çok özel silahlar. Zaten bu silahları özel kılan yanı da mermilerinin özelliği. Yani çok ince ve özel bir mermisi var. Bundan dolayı bu tabancalar biraz daha diğerlerinden ayrılıyor. Ama benim de hoşuma gitti. Ruger beş yedi F N'e muadil olarak ülkemize bundan sonra da herhalde gelmeye başlayacak. Biz de ilk defa gördük. Sizlerle de paylaşmak istedik. Her açıdan tekrar görün istiyorum. Yine bir farklı videoda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyoruz.